Bir de e, ismini vermeyeceğim şu an için. Bir isim var. O isim Galatasaray'ın la ismi anıldı sezon başında. Ve ben e, Galatasaray ciddi bir ilgisi de oldu oyuncuya.
Mevki var mı?
İsmini vermeyeyim.
Mevki?
E, şey, kaleci değil.
<laughs> Bir şey söyle.
Lüks mevki.
Orta saha.
E,
Yok, lüks mevki dedim ya.
On numara.
çok önemli bir e, isim e, Galatasaray'a gelmek istediğini, beni alır mısınız diye bir haber gönderttirdi.
On numara.
Onu da söylüyorum. Galatasaray'a çok önemli bir isim.
Ben bir tanesini biliyorum. Söyleyeyim ben.
Yok, söyleme bence. E, çünkü işin büyüsü gider. E, bu
Bana bir şey söylemedi bu arada. Arada falan. Hiç konuşmuyor benimle aralarda. Özellikle herhalde sorarım diye mi?
e, bu isim bu isim Galatasaray için çok önemli bir isim ve şu anda çok fazla konuşulmaya başlandı. Farkındaysan Galatasaray için Messi bile konuşulmaya başlandı.
Evet, o tabii işin tabii başka bir boyut.
Ki Abdullah Kavukçu sezon başı şunu demişti. E, biz eski Galatasaray değiliz.
Messi değil yani.
Artık futbolcular Galatasaray'a gelmek için haber gönderecek demişti. Çok önemli bir oyuncu.
Bu oyuncu haber mi gönderdi?
Tekrarlıyorum. Galatasaray'ın e, transfer, Galatasaray'da sezon başı transferlerde yazılan isim, yıldız bir isim. Bu Messi değil. Galatasaray'a haber gönderdi ve benimle e, ben e, size gelmek istiyorum şeklinde haber, haber gönderdi. Başka bir gündem daha var, onu da söylüyorum. Biliyorsun e, Osimhen şu an için yüz elli milyon eurolar konuşuluyor. E, Real Madrid'in gündeminde olduğu söyleniyor. Galatasaray diyor ki ben ne gelirse gelsin Osimhen'i bırakmayacağım. Osimhen benim için değerli.
Bu sezon ama.
E, bu sezonda seneye de aynı şekilde olabilir.
Ay bir şey söyleyeceğim. Şimdi ben dün söyledim, bugün de söylemezsem bu sefer kendimle çelişmiş olurum.
Söyle.
Ben dedim ki Galatasaray belki de Türkiye'de bugüne kadar yapılmamış. E zaten bir ilke imza attı, böyle büyük bir bonservis bedeli ödeyerek bir oyuncu transfer etti. Ve üç haneli rakamlarla bir dev kulübe transfer yapabilir. Büyük bir kar elde edebilir. Rekor bir transfer. Bizim Avrupa devleri arasında konuştuğumuz rakamlar. Gerçi şimdi onlar artık yüz, iki yüz, üç yüzlere çıkacak da görünen o ki. Ee, ama şimdi yetmiş seksen milyon euroya aldığı bir oyuncuyu sezon sonunda Real Madrid'ler, Barcelona'lar, böyle büyük kulüpler yüz milyon euro ve üzerine almak isterse Galatasaray göndermeyecek mi Serhan? Göndermeyecek mi yani yüz yüz elli milyon euro civarlarına bu oyuncuyu?
Şimdi ben aynı şeyi, senin sorduğun soruyu Sayın Abdullah Kavukçu'ya sordum.
Aa, şu anda.
Şu an sormadım tabii ki.
Ha, ben de şimdi soruyorum.
Ben çünkü bu konuyu biliyordum geleceğini ve ben bugün Abdullah Kavukçu'yla konuştum.
Ha.
Abdullah Kavukçu da diyor ki biz Osimhen'i sattığımız zaman başka kimi alabiliriz? Yok dünyada adamın eşi dedi. Oyuncunun eşi benzeri olmadığını ve bu oyuncunun çok değerli olduğunu e, zaten tabelada görüyoruz.
Tamam da oyuncuyu aldığın paraya bak.
Tabelada görüyoruz. Şu an tabelada görüyoruz.
Ben
O büyük kulüplerin karşısında Galatasaray'da büyük kulüp. Bunu da söyleyelim.
Ya tabii ki öyle.
Galatasaray...
Şimdi ama bak benim söylemeye çalıştığım şey Sacha Boey transferi.
Hı hı.
Çok büyük bir başarı. Ama şimdi Galatasaray Singo'yu aldı. Benzer bir parayı ödeyerek. Hatta aynı değil mi? Aynı civarlarda. Sen daha iyi biliyorsun. Singo'nun transferi otuz milyon eurolarda değil miydi?
Tamam. Hı hı.
E Sacha Boey de öyle gitti.
Şu an herkes iyi ki alınmış diyorum. Olağanüstü bir transfer diyorum.
Ha öyle. Yerini, şimdi yerini öyle bir oyuncuyla dolduruyorsun. Ama bak benim kastettiğim şu. Os- Osimhen hikayesinde farklı bir şey söylüyorum. seksen milyon euroya aldığın oyuncuyu yüz yüz elli milyon euroya satarsan
<clears throat> Abdullah Kavukçu satmam diyorsa bir bildiği vardır. Yani Abdullah Kavukçu aldım dedi. Herkes bildiğini gördü. Osimhen şu an e, dünyanın en büyük e, e, golcülerinden bir tanesi ve şu an Şampiyonlar Ligi'nin en golcü skorer oyuncusu.
hedef... Evet, şimdi ben şuradayım. Şampiyonlar Ligi'nde çeyrek final büyük bir başarı mıdır? Dilerim olur.
Başarılı tabii ki. Hı hı.
Ve Galatasaray Osimhen transferi için yatırdığı paranın karşılığını alır. Değil mi? Gelirlerle birlikte.
Hı hı.
Bir de sezonun sonunda, yani bu gelir bu geliri elde ettiği takdirde sezonun sonunda transfer teklifiyle bir de oyuncu para kazandırırsa Galatasaray adına, Türk futbolu adına büyük bir başarı olmaz mı bu? Yani şimdi önümüzdeki sezon hani şampiyonluk, yine Şampiyonlar Ligi'nde başarı, istikrar, o farklı bir şey. Ama Galatasaray bunu yapabildiyse bir transferle, Osimhen transferi, başka Osimhen'leri de transfer edebilir. Eline fırsat geçmişken böyle rekor bir bedel, ortada bir şey yok. Gelirse satmayacak mı?
Satmayacak.
Hiçbir şey. Ya bunları hatırlatırım sana sonra bak.
Şey ya
Tamam, bunları konuşuruz
Yani
ben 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 sana söyleyeyim, yerine alacağı adamı.
sonra. Bak mesela ben sana başka bir şey. Sen Sacha dedin ya.
ben ben bu arada devre arasından bahsetmiyorum.
Sacha'yı bak Sacha'yı Galatasaray alıyordu. Bak Melike, sezon sonu bakarız da şu an için.
Ben sezon sonundan bahsediyorum. Ha bir dakika, tamam bakarız. Tamam.
Ya
Ama iki seneye ben sana veriyorum şu an. Şu an sana iki sene veriyorum. İki sene satmaz. Benim bildiğim Abdullah Kavukçu satmaz. Ticaret
yok
Ben bu arada
adamıdır.
ye, ye,
ben bu arada Galatasaray'ın menfaatleri üzerinden
Başka bir şey daha söyleyeceğim.
Melike yerine
söylüyorum.
Sacha Boey dedin ya.
yerine alacağı adam belli.
Sacha, bak Sacha Boey'la da Galatasaray on milyon euroya anlaşmıştı bonservisi. Ama gitti dedi ki ben daha iyisini alacağım dedi. Singo'yu aldı. İyi ki almış.
Ama hemen almadı şimdi orada, bir dakika.
Sacha'dan bir katı. Nasıl hemen almadı? En başından beri bekletiyordu.
Hemen mi aldı?
Sen...
Bir şey söyleyeceğim. Sacha Boey'e gittikten sonra almadı ki Singo'yu.
İki sene sonra.
Ya tamam. Ama ben bu seneden bahsediyorum. Bu seneden bahsediyorum.
Bu seneden bahsediyorsun da kaç oyuncuya kaç para verildi orada?
Yine biliyorsun Bayern Münih göndermeye kalktı. Galatasaray ben ilgileniyorum dedi. Daha sonra Bayern Münih on milyon euro para istedi.
Şimdi iyi şeyleri konuştuğumuz gibi eksiği de konuşalım. Şu an muazzam kadro evet ama Sacha Boey'e gittikten sonra alınan bir sürü oyuncudan verim alamadı Galatasaray o mevkide.
Tabii. Tamam. Şu an kim var?
Bu bir gerçek. Tamam ama geçti orada bir süreç.
Mesela solda da sıkıntısı yaşayan Galatasaray vardı.
Avrupa'da Avrupa'da geçen sezonki belki de başarısızlığın sebeplerinden biri beklerdi.
İşte o yüzden zaten yeni bir takım kuruldu, yeni bir süreç oldu ve şu an Galatasaray dünyanın en önemli oyunculardan birisi oldu.
Evet.
Bir de şu var, vizyon değişti. Yani vizyon değişirken Sayın Dursun Özbek Sayın Abdullah Kavukçu, Sayın Okan Buruk bu üçlü gerçekten önemli işlere imza attı. Ve vizyon değişirken de mesela biz Galatasaray'ın hep sıkıntılı yerine derdik. Sol beki derdik ve sol bekinde bir e, dipsiz kuyuydu. Herkesi gelip yiyordu. Ama şu an geldiğimiz noktada Eren Elmalı çıkıyor, Jakobs giriyor. Jakobs çıkıyor, Eren Elmalı giriyor. Ve olağanüstü bir sol bek rotasyonu var. Singo'yu saymıyorum zaten. Singo'yu şu an herkes almak ister. Herkes transfer etmek ister. Ama vizyon farklı bir yere gitti Galatasaray'ın. O vizyonda çok değerli olduğunu düşünüyorum.
Osimhen'i
Nijeryalı Metin Oktay satılmaz. Murat <laughs> Güloğlu'nun mesajı.
öyle mi?
yüz elli milyon euro gelse bile satılmaz. Satılsa yerine oyuncu alamayız.
Var.
Galatasaray'ın menfaatleri Osimhen'in satılmaması.
Yerinde oyuncu hazır. Hazır. El Nesri. Onu satacak, El Nesri'yi alacak. yüz elliye satacak.
Ya Icardi var Galatasaray'da, durun.
yüz kırk dokuz milyon.
Ee, Engin Bey diyor ki İshak yüz kırk milyon euro ediyorsa Osimhen en az iki yüz milyon euroluk oyuncudur. Osimhen acaba Galatasaray'da aldığı yıllık ücretin altında Avrupa'ya gider mi? Ha tabii de o var. Gider mi? Yıllık ücret kısmı farklı elbette. iki yüz milyon eurolardan konuşuyorsunuz. Galatasaray satar iki yüz milyon euroya, yüz milyon euroya da yeni bir golcü alır.
Alır.
Ya
Ama
Alabilir.
Icardi'yi nasıl aldı?
şimdi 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 niye satalım ki <laughs> yani?
Ya Icardi ya belli olmuyor.
Şimdi değil.
Icardi'yi aldı. Bak bir şey söyleyeyim ya.
Bu işler nasıldır? Bir dakika şimdi. Özür diliyorum hocam, unutmasın.
Başarıyla paralel.
Ha, Cenk Tosun transferi.
Herkesin bir dönemi var.
Beşiktaş'ın Avrupa'daki başarılarının meyvesi olarak o rekor bedel ki o dönem için yine yirmi iki yirmi üç milyon dolar büyük paralardı.
Tamam.
Everton transferini yaptı.
Hı hı.
Ne oldu? Sportif başarıyla birlikte geldi. Sadece işte o volesiyle veya golleriyle değil, Cenk Tosun takımının da başarısıyla doğru orantılı o transferi yapmış oldu. Yine Galatasaray da aynı şekilde bir başarı elde ettiği takdirde Şampiyonlar Ligi'nde Osimhen daha çok parlayacaktır. Bu ayrı bir konu.
Ben bence şeyi kullanmak lazım yani.
E çünkü o kadar maç oynayacak.
Şu an şu an Gala
Yani ma- maç oynadıkça daha çok dikkati çekecek.
şu an Süper Ligimizde bir takım var. O takım Şampiyonlar Ligi'nde esiyor. Forvet'i o Osimhen, yedeği Icardi. Allah böyle bir dert versin. Başka bir dert vermesin yani.
Tövbe de ya. Şimdi bak Melike şimdi ya.
Bir de bir şey söylemek istiyorum. Özür dilerim hocam, lafını kestim. Sen de belki o konuyla ilgili söylersin. Ee, bu arada Karadağ, Can Azerbaycan'ımızın takımı Karabağ'ı tebrik ederim.
Ya evet.
Olağanüstü işler yapıyor.
Tebrik ediyorum.
Kurban Kurbanov'u da e, gerçekten canı gönülden tebrik ediyorum. Olağanüstü bir teknik adamlık yapıyor. E, Azerbaycan'ın Fatih Terim'idir benim için. Gerçekten e, ola, e, çok güzel işler yapıyor. Hocayı tebrik ediyorum. Azerbaycan'ımızı tebrik ediyorum. Karabağ takımımızı tebrik ediyorum. Ve ben Galatasaray Kulübü'nün de Karabağ takımının, o biliyorsun e, biz gereğini yaptık. Sıra Galatasaray'da dedik. Galatasaray'a başarılar diledi.
Evet.
Hocayı bence davet etmeleri lazım. Bence bir Karabağ'a gitmemiz lazım. Karabağ takımın buraya gelmesi lazım. Dostluğun, e, kardeşliğin ve bağın ne kadar kuvvetli olduğunu göstermesi, göstermeleri gerektiğini düşünüyorum. Bu anlamda biz Karabağ'ı unutmayalım, Azerbaycan'ımızı unutmayalım. Onlar zaten hiçbir zaman bizi unutmuyor. Teşekkür ediyorum desteklerinden ve
Bizim
Biz de tebrik ediyoruz.
sevgilerinden dolayı.